Hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün mezun çocukla birlikte A101'e gireceğiz. Hoş geldin mezun.
Sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Seni yani dur bir saniye. Hepinize selamlar arkadaşlar.
Hoş bulduk mezun. Bulmasaydın iyiydi. Bugün hepimiz birlikte A101'e giriyoruz.
Abim evini bayağı delirtti. Bir şeyler yaptı yani bayağı.
Yalnız çok donuyor ha. Fark ettin mi?
Orman.
Yarın çok donuyor. Başla.
Ya.
Canavarlardan sakınmak için
Böyle ölürsün.
böyle korumaya aldım.
Şimdi.
İşte A101'imiz arkadaşlar. Gel böyle çerçeve tutan ucu A101 var. Yok. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi
Heh.
kömür var, mangallık 3 TL.
Uzaklaş o zaman lazım.
Bal 2 TL arkadaşlar. Balık var, morina filan.
1.16 lazım.
Etlerimiz var. Maskemiz var.
Dur.
Böyle yiyeceklerimiz var arkadaşlar. Her gün daha da iyisi gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Paralarımızı da buraya koyacağız.
Maskelen de. Maske hiç güzel değil. Bana sevmedim.
Bakayım.
Aa, bende 4 tane zümrüt vardı. Nereden buldun sor.
Ben parayı evde unuttum. Yalnız akşam oluyor. Gel istersen bir uyuyalım. A101'imiz zaten 7/24. Çık bakalım tavuk. Sen kaçmaya heveslisin bildiğin.
Bana bir turtamdan verirsin değil mi?
Kurta evet diye kardeşim.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Hadi çabuk. Canavarlar çıkacak ya.
Canavar var yazıyor.
Çık lan lütfen. Yürü.
Gel.
Al. Bence abi yatağın orada kalsın bak. Kır sorun çıkar.
Tamam gel. Zaten spawn pointimiz var.
Kırmasan belki spawn point yatakta uyuyacak.
Böyle olmaz da neyse hadi. Kütüphanecimiz ne yapıyor böyle? Vallahi ışığa bakıyor ama. Ben parayı alacağım arkadaşlar da.
Haydi. Bahçıvan Şükrü. Bunun adı niye Bahçıvan Şükrü?
Para
Yani ben bu Şükrü'yü sevmedim.
iyidir.
Ne?
Yumurtanın birazını alayım mı?
Al al.
Aldım 7 tane, 9 tane kaldı. Hatta dur bir tane daha alayım.
Bende daha çok var, gel.
8'e 8 bölüştürdüm.
Arkadaşlar bal da akıyor böyle. Ama biz marketimizden alışveriş yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paralar da koydum.
Ama abi kendinin işte doğal doğal ondan al.
İşte bakın akıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sen şişeyi ver, ben alırım.
Hayır bak Berat gel. Şişem yok işte. Bir bal porsiyon bal alak. Onun şişesiyle alırız.
Süt var mı süt?
Ne? Süt yok.
Bende görünmezlik iksiri var. Ayak varsa getir süt için.
Nereden buldun? Nereden bunu hiç sormayacağım. <clears throat>
Ben daha görünmezlik iksiri var.
Ben A101'e girdim.
İnek yok. Neyse kendi kurbanlık keseceğim.
Ben bal alacaktım arkadaşlar.
Benim dükkanıma sakın gelme, kapat.
Bir 16'lık kaç liraymış ya?
Benim dükkanımın içinde zombi. Abi dövüyor.
Işıklandırma yapmazsam böyle olur. 2 tane.
Abi dövüyor. Abi, abi, abi.
Fazla koyduk. 3.
Abi, sıkıştım.
2 tamam.
Yardım et.
3 müydü o? 3 de herhalde değil mi?
İmdat ölüyor.
Neymiş? Ben bir bal.
Diken yapma.
Koş koş. A101'e gir.
Ayzur'un kenarında örs.
Evet.
Ne? Tur patates al.
Ben bir bal aldım.
Patates.
Patates hasta. Başka ne alayım?
Ya çok pahalı. Bana ne?
Kaç lira ki? 2. Oğlum 64'lüğü 2 lira çok iyi.
Bana ne? Çok pahalı.
Gel ben sana alayım gel. Dur. Al şunu. Ben sana parasını vereyim.
Dur bekle. Patates pişmiş patatesimden biraz yiyeceğim.
Çok verdik lan.
Yo tam ben.
Tamamdır.
Bakayım. 4 lira vermişsin. Bir 64'lük vermedin mi sen bana?
Evet. Bir 64'lüğü 2 lira bunun.
Sandığını kontrol et, belki çaldım, nereden biliyorum? Şu zamanda vallahi kimseye güven olmuyor.
Evet arkadaşlar yani.
Bak Şükrü bile bana
Çıkalım hadi. Arkadaşlar bal içeceğim ben. Kendi mahsulümüz olan baldan Berat'a içirmek istiyorum. Gel Berat, kendi mahsulüm balı sana içireceğim.
kat getir, ben ağaç keseceğim. Odunla çok lazım oluyor.
Buraya ne oldu lan? Buraya ne oldu bu?
Demin iyiydi ora.
Patlamış bir şey. Lan sen evimin kapısını açık unutmuşsun.
Arkadan sen geldin.
Arkadaşlar nasıl akıyor bakın. Önce ben şunları yiyeyim ya.
Ama hakikaten biz yoktuk burada, neden?
Yiyeyim yiyeyim.
Ya.
Aa, tavşancıklar.
İçim dışım şire oldu.
Abi tavşanların kaçmış ha.
Kaçsın boşver.
Beni
Tamam herhalde gizli geçecek arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar ben hemen şöyle kapıyı kapatayım. Şuradan şöyle güzel bir evet. Bak siz benim arılarımsınız. Vuruyorlar. Uf, zehirlendim ya. Eşek arıları mıymış bunlar? Bu ne oldu?
Bunlar inek arıyorum. Adam var.
Ha, vuruyorlar. Ben alamamışlar mı ya?
Aa, inek buldum. Abi koş buğday getir tarladan.
Of ölüyorum oğlum.
Bir şey olmaz, gel ben sana süt vereyim, iyi gelir.
Buğday mı getireyim?
Evet.
Ne alaka ki? Neyse getireyim.
Yine içeri çekeceğim.
He, tamam anladım.
Arada bir akşam sütü içeriz.
He ya.
Çabuk. At bu duvara doğru, belki bana envanterden gelir.
Yo, duvardan geçmiyor eşyalar.
Geçer belki. Geçiyor.
Dur hemen şöyle kapı gireyim. Sen buradasın tamam.
Bir tane getirmen yeter.
Al.
Çabuk.
Attım.
Çektin mi onu?
Attım attım.
İçeri çeksene elini.
Bana ne oğlum ben.
Gel.
Beni ilgilendirmiyor bu inek. Yalnız kovam yok.
Kapıyı kapat.
Kovam yok.
Benim var işte onun için.
Lan dışarıda. Lan bu domuz nereden girdi? Öldür.
Ben onun etini yemem.
Ben de yemem.
Sen ye.
Günah hayvan arkadaşlar ya. Etini yemek bile günah. Al bu benim mahsulüm ha. Al bu benim mahsulüm bak.
At.
Al bakalım.
Yumurta attım bak.
Aa!
Ama uğurlu adamsın.
<laughs> Ne atıyorsun? Ben de atayım arkadaşlar şöyle.
Yumurta atıyorum. Oh, balın da mis gibiymiş ha.
Aa bir tane çıktı. 2, 3.
Benden 2 tane çıktı. Sen kaç tane attın?
16, 3 tane çıktı.
Ben 9 tane attım, 2 tane.
Gel gel. Şu paraları sen topla hadi. Tüm paralar senin.
Hani para.
Bahçedeki bütün paralar senin.
Aa bak bir tane daha çıktı.
4 oldu. Bütün paralar senin vallahi. Hiç karışmıyorum. Bekle ben gideyim. Bir sürü para var Berat'ın arkadaşlar hepsi. Bizde para var. Para bol.
Bir 64'lük çıkar mı acaba?
Arkadaşlar şu arılar bana da yapsın, ben de yiyeyim ya. Bal çekti canım Berat yiyince. Güzel miydi Berat? Yedin mi ki?
Yedi.
Tamam.
Bak paranın birini aldım.
He.
Ver çabuk.
<laughs> Vereceğim.
Ver.
Al al, hepsi senin olsun. Sana helal.
Tamam. Sana hayam değil.
Ya.
Sana ne?
Eşek nereden girdi ben onu bile anlamadım ki.
Eşek de mi girmiş?
Vallahi her türlü hayvan var benim bahçemde.
Vallahi abi kafalarını sokacak barınağı buluyorlar. Hemen giriyor.
Bunun üstüne çıkamıyorum ya.
Beleşçi beleşçi hepsi.
Eşek. Bağırma, bağırma.
Abi.
Eşek kardeş. Bak sana ne getiriyorum. Oha ne oluyor? Hadi sana ver.
Ne veriyor?
Zaman verdim biliyorum. Arkadaşlar bugünlerde arkana acayip.
Ya abi tavuklar sen niye tak?
Çocuğum bak git.
Elinde tohum tuttuğun için abi sen bir iğne ver, ben de bir iğne vereyim. Hadi sevişim ve yavru olsun.
Ne diyorsun ya?
Öyle. Öyle yapıyorlar.
İnek kardeş. Bütün paralar topladın mı?
Abi bu niye böyle kalpler çıkıyor kafasına?
Bütün paralar topladın mı?
He. Valla 1.64'lük 20 tane çıktı. Yani toplam 74 tane. Pardon 84 tane.
Arkadaşlar geri döndüm ufak bir. Evet neyse. Aha arkadaşlar aklıma gelmişken şunu abi arayayım. Çalıyor arkadaşlar.
Efendim evladım.
Alo Necmi abi nasılsın?
Çok şükür Allah'ın verdiğine. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Necmi abi. Şu A101 abi bir silah falan getirsen yani. Kılıç kalkan falan getirsen olur mu?
Olur evladım.
Tamam mı? Tamamdır Necmi abi, hadi görüşürüz ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapattı. Bir dahakine silah falan gelecek arkadaşlar, yani kılıç kalkan gibi. Oha.
Bu arılar da bal yapmaya çalışın. Bal arı yok mu ha içinde? Anam yarabbim. O şimdi ya. Şimdi olur mu olur arı. Bizi sokar. Berat sen kırsana şunu. Ben korkuyorum.
Abi girdiler demin. Dur, pişmiş olacak. Abi pişmiş son 3 patatesim. Sana bir 64'lük ve de birlik patates versem gidip pişirir misin? Al.
Gel.
Tarladan yeni çıkmalar. Arkanda bir diğeri.
Tabi tarladan çıkma.
Benim ileride tarlam var.
Ben sana aldım be. Birini.
Ha doğru, bir 64'lüğü sen aldın. Ama diğer birliği ben tarlamdan topladım. Ama bak burada.
Neyse. Kömürümüz varmış. Olmazsa gidecektim A101'e. Neyse ama ben bir gideyim kömür alayım ben yine de yedek, tamam mı?
Bende var ya 2.64'lük aldım ben.
Ya şimdi sen hani başka bir eve yerleşeceksin ya.
Hı.
Ondan kendime ya. Ben sana ver işte. Ben bunu da sana veririm.
Laf açılmışken madene gidelim ya.
Diğer videoya gireceğiz.
İyi.
He.
Bana taş lazım.
Aha, mangalda kömür 3 TL. İyiymiş arkadaşlar. Bu A101'i çok sevdim ben. Böyle veriyoruz. 3 TL veriyoruz. 3 Hop. 11 verdik. 9 7 4 2. Tamamdır arkadaşlar. Bunu şöyle tamamdır. İşte kömür. Bunu arkadaşlar eğer Elitra gelirse arkadaşlar yarın vallahi arkadaşlar acayip sevinirim arkadaşlar. Acaba kaç 64 lira olabilir Berat'a Elitra.
Ne diyorsun? Şaka mı yapıyorsun?
Tabi çok pahalı elitralar ya.
Sen bana bir ara 5'e 10'a gelir diyordun.
Bilmiyorum yani. Bakarız. Necmi abi getirttireceğim dedi.
Sen silah kalkan falan diyordun abi.
Necmi abiyi tekrar bir arayayım.
Aa, evimin çatısında bak ne büyümüş. Daha da Sen sıfırdan ne zaman alıyorsun kardeşim? Ha bak. Betonlar sevmem.
Evet. Bir Necmi abi arayayım. Bir görüşek. Sen de orada bir şey ilgilen şeylerle ya. Tamam mı? Sorayım elitre kaç liraymış.
Zor ben.
Çalıyor arkadaşlar. Böyle odamıza geçelim.
Buyur evladım.
Ya Necmi abi niye açmadın ya? 2 dakika, 2 saattir arıyorum.
Telefona yetişemedim evladım.
Ha Necmi abi bu elitralar kaç lira, senin bilgin var mı ya? Ya Necmi abi ya. Ne kadar senin bir bilgin var mı?
Vallahi 2.64'lük diyorlar.
Vay vay. Necmi abi o kadar, o ne ya?
Havai
O zaman olabilir Necmi abi de. Bayağı pahalı oldu yani. Değil mi?
onun yetkilisiyle görüş.
Tamam Necmi abi ya. Üf, bu neymiş? Yetkilisinin numarasını versene. Bir dakika Necmi abi. Evet Necmi abi, dinliyorum seni. Söylesene sen şunu.
0532
Evet.
204.
Tamam.
Bu kadar evladım.
Tamam Necmi abi ya. Hadi görüşürüz Necmi abi.
Hadi kapattım.
Ben şunları bir arayayım. Duydunuz mu arkadaşlar ya, çok pahalı. Nerede şu zombi ya? Ben sen
Öğrenebildin mi abi fiyatı?
2.64'lükten bahsediyor Necmi abi, bilmiyorum.
Oha lan, bir elitre 2.64 olur mu?
Arayayım dediği numarayı. Belki müşteri hizmetlerini bağlar. Çalıyor.
Ben susayım da sen konuş bari.
Tamam.
Evet, buyurun.
Alo, ben Pro Steve.
Buyurun Frosty.
A101 müşteri hizmetleri mi?
Evet.
Beyefendi, ben stoklarınızda hiç elitra var mı diye soracaktım. Hatta fiyatı ne kadar bir de.
Stoklarımızda evet kaldı.
Gelir mi peki buraya?
Yerinizi tespit edersek evet gelir.
Peki ne kadar?
Yerinizi tespit etmemiz biraz sürer.
Ne kadar olduğunu siz bana söyler misiniz? Beyefendi, ben sizi sonra ararım.
Tamam.
Ay, bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar basket lan, bu ne?
Abi birden karşıma çıktı, telefon görüşmeli bozmak istemedim.
Aa! Aa!
Öldürdün mü?
Uy, bir sürü var. Bir sürü var. Bir sürü var. Nasıl? Arkadaşlar, ben bunları yok edip geliyorum Allah. Anam bak.
Niye?
Evet.